Deprem konutları kura çekimi ve teslim törenini canlı bağlantıyla yapmak mecburiyetinde kaldık.
Gaziantep'li depremzedeler de konutlarına kavuşuyor. Kura töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantısıyla gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gaziantep temaslarını deprem konutları kura ve anahtar teslim töreniyle sürdürdü. Törene canlı bağlantıyla katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Biz de olumsuz hava şartları sebebiyle Islahiye'de sizlerle ruberu gerçekleştirmeyi planladığımız deprem konutları kura çekimi ve teslim törenini canlı bağlantıyla yapmak mecburiyetinde kaldık.
Depremzedelere seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli mesajlar verdi.
Seçim gündeminin deprem gündeminin önüne geçmesine asla izin vermedik. Gaziantep'li, Islahiyeli, Nurdağlı kardeşlerimiz bizim bu gayretimizi, bu samimi çabalarımızı yakinen gördüler.
Deprem bölgesinde yapılan çalışmaları hatırlattı.
Bu anlayışla deprem bölgesinin imarı ve ihyası için aralıksız çalışıyoruz. Kira yardımı ve diğer destek ödemeleriyle birlikte Gaziantep'e toplam dört virgül sekiz milyar liralık kaynak aktardık. Şehrimizdeki yirmi yerde kurulan sekiz bin altı yüz altmış konteynerde yirmi altı bin kişi kalıyor.
Deprem bölgesinin ihyası için çalışmaların süreceğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bize durmak, dinlenmek yok, dedi.
Şunu çok açık ve net bilmenizi istiyorum. En son hak sahibi vatandaşımız da evine yerleşinceye kadar bize durmak, dinlenmek yok. El ele, gönül gönüle vererek bu sınamanın da üstesinden geleceğiz. Bu süreçte çözümün parçası olmak yerine sorundan nemalananları milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Biz bunları aldırmıyor, kulak asmıyor, vaktimizi ve enerjimizi çalmalarına izin vermiyoruz. Onlar ne yaparsa yapsın. Biz sizin için, depremzede tüm kardeşlerimiz için canla başla çalışmayı sürdürüyoruz.